Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Ulan kan görseniz bayılırsınız siz sahtekarlar. Ulan çakalsınız siz, çakal. Delikanlılığın raconlarında böyle bir şey yok.
Double kill. Double kill.
Bittiniz oğlum artık, kabullenin lan. Gökhan abi sizinle top gibi oynadı oğlum. Sizi de Gökhan abinizi de üst üste koyup bitireceğiz lan.
Bekle geliyorum ya. Allah kahretsin.
Hayır ya.
Tava mı attı? Ağzına sıçtım seni.
Tava mı attı?
Yürü lan, gidiyoruz yukarıya.
Siz.
Yürü.
Gel lan gel.